Kaç para lazım bu arada bize, bakacağım şimdi ada için. Bir ada daha açmadan bitirmek istemiyorum Forager serüvenimizi. Bir daha, bir tane daha ada açmak istiyorum en az. Ve bir tane boss da mümkünse yapmak istiyorum. Boss adası çıkar umarım o yüzden. Şöyle dört buçuk oldu. Aşağıdakiler pahalıdır büyük ihtimalle. Bakayım altı binimiz var. beş bin o, altı bin bu da, altı bin bu da. Bu da on bin falan. Ama şu taraflardan açmam gerekiyor herhalde. Şu belki altı bin. Şunu göremiyorum fiyatını. Şunu açmak çok pahalıdır zannediyorum. Şurayı açabilirim. Ya da şurayı. Ben şurayı açmak istiyorum. İnşallah e, şeytani yer çıkar. Şeytani yeri daha çok keşfetmiş oluruz. Çok fazla çünkü çölümüz var. Yeter artık çöl. Çölden bıktık artık. Şöyle bir yapıştıralım. Oh be. Of be. Çok güzel. Çok güzel. beş K'mız var neredeyse. dört K, dört nokta sekiz K yani beş K'ya yakın. <laughs> Diyelim ya da. Şimdi para desteğimizi alalım. Mesela altmış dokuz bana altmış dokuz diye mi gelecek? Bir dakika şimdi. yetmiş alacağım ya. Bana yetmiş diye mi gelecek? Hayır. Daha fazla geliyor. Bak. Bak daha fazla geliyor. Tamam. yetmiş aldım ama yetmişten fazla geldiğini görmüşsünüzdür arkadaşlar. yüz, yüz kaç geliyor bilmiyorum. Yüzlü bir şey geliyor büyük ihtimalle. Hop hop. Kılıç keşke başta olsaydı diyeceğim de o da saçma olabilirdi. Kazmayı çok daha çok kullanırız. Bu ne? Reis bana ne satıyor? Ananın ruh küresi. Efsanevi taş. Akik kalıt. Hangisini alayım? Ruh küresini alayım mı? Ruh küresini alayım mı? Satacaklarım var. Belki de istersen. Mesela elliye ametist, iblis boynuzu falan. Çapa.
Ya eş, e, yayının başından beri diyorum gereksiz eşyaları sat diyorsun. Burada satarız ya. Burada satarız. Mahzende ne vardı? Sphinx mi vardı? Sphinx mi koyayım? Sphinx koyarım o zaman. Ama şimdi alayım mı? Ruh küresini, onu bana söyle. Kanka. Ruh küresini alayım mı? Efsane bir taş da var. E, almayayım. Almaktan vazgeçtim. <laughs> Ya ben vazgeçtim ya, o gitti değil ya. Bir daha çıkar. Hep çıkıyor zaten görev bitirince falan. Puzzle yapınca çıkıyor zaten. Boss kesince çıkıyor değil mi yani? Biliyorum direkt envanterden satabildim ya. O özelliği açmıştım. Abi benim mesajı niye okumuyorsun? Okudum ben onu ya. Size vizyonlu yılbaşı partisi çıkıp yanında cips televizyonda o ses Türk İş. Ee, okudum onu. <laughs> Sadece canlı yayında okumamıştım. Her şeyi söylemiyorum yani. Her okuduğumu söylemiyorum yayında, onu söyleyeyim. Şöyle. Paracıklarımı verin bana. Paracıklarımı, paracıklarımı, paracıklarımı verin. Paracıklarımı verin bana. Acıktım. Tamam, balıklarımı bir yiyeyim. Balık, balık, balık. Şimdi kraliyet kumaşı için malzemem var mı? Hala yok. Peki. Hala yoksa tamamdır. Peki yoksa yoktur yani. Ee, şerik yap bakalım maksimum düzeyde.
Tamam, güzel para geliyor. Abi okullar açıldı, ben bir ay boyunca oldu diyorum. üç ay geçmiş. Belki çok cazip bir teklif kabul et. Ne geldi? Ee, bakıyorum. Palteyi falan satayım mı? Naranciye'yi falan. Şunu mu Naranciye? Ha, Naranciye'yi satalım. Hepsini satıyor değil mi? Güzel. Ee, onu da satayım. Pelteyi de satayım. Bir tanesini öldürdüm mü lan bunların? üç tane var değil mi? üç tane vardır inşallah. Öldürmek istemiyorum çünkü. İki, üç turp için. Hah. Bunlar. beş yüz küsür var. Güzel. Bay bay. İkiden sattık ha bunları. Bayağı iyi. Ha bir daha geldik. Gene satalım ikiden. Eyvallah. Naranci'ye gene geldin. Satıl. Tamamdır. Sen de şişe işte. Şişe önemli. Açalım şimdi. Arazi. Ah, sol mu sağ mı? Seçin, sol mu sağ mı? Ben sağ yanındayım. Bu da var. Sol mu sağ mı? İki sol mu bir sol mu sağ mı? Senin teklifini okuyacağım şimdi Batu. Onu arıyorum. Kanka beni bağışa bağlı evini doktor olarak çalışan mı? Doktor olarak çalışsan evimde mantıklı fikir. <laughs> Mantıklı fikir. Mantıklı. Orta mı? <laughs> Sağ diyorsunuz. Sağ yaptım. Güzel. Ba- Batu kusura bakma kanka, orta dedim ama. <laughs> Ee, Anka, Anka'yı dinlemek zor, e, durumundayım çünkü Anka bu oyunu bayağı bir iki defa bitirdi. O yüzden e, daha böyle işimize yarayacak yerleri açtıracak büyük ihtimalle bize. Ondan dolayı. Genelde sorduğum sorular Anka'yı soruyorum bu oyunda. Genelde ama hepsini değil, bazılarını sizlere de genel olarak soruyorum. Mesela çok önemli olmayan kararlarda. Ha şunlar burada mı yetişiyormuş? Şu e, bitki neydi? Köz çiçeği önemli diye biliyorum. Ana bu ne lan? Bismillah. Kaç para verir lan bu acaba? Kaç X P verir bu acaba? Bir dakika. Maden şeyini açayım. Bir dakika, maden şeyini açayım diyorum. Orada bir şey de vardı. O bir şey galiba şey. Bir dakika, deneme. Deneme yanılma.
Güçlendirme diyecektim. Dövüş X'i. Vay. Kaç X P veriyor? Ananız. Bu var ya yüz elli X P falan verir ha. Şeysi. E, güçlendirmeyle beraber, desteklemeyle. Bu değil, az önceki. Bu biraz, bu yüz verir. Bu ne abi? Ha bu da buranın kebeleği herhalde. Al bakayım. Bekle lan. Kılıcım var. Altın kılıcım var. Onun doksan altı X P ne lan? Gelin lan buraya. Hepinizin kafasına vururum. Çok iyi X P veriyor. Ben beğendim. Çok iyi X P veriyor, ben beğendim. Hemen satıyoruz. Pelteleri. Pelteler satılmak için doğmuştur. R N G varsa onlar da öyle. Kösçe sekiz olsun. Ha bir de çok da çok. Yok yok satmış. Kafana vururum. Kafana vururum. Kafana vururum. Obsidian. Abi sence ben çok boş mu konuşuyorum? Yok be. Boş konuşmuyorsun. Obsidian mi geldi? Oba! Obsidianmiş o bu büyük şey. Büyük taş. Ben onu obsidian'ı çok çıkartamamıştım. İyi söyledin yani. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel lan, sen dokuz veriyordun. Şu an kaç veriyorsun? yirmi dörde çıktı dokuzdan düşmanlar. Çok iyi. Çok iyi abi. Bayağı iyi. Obsidian de şimdi bizim işimize yarayacak gençler. Çünkü obsidianle yapabileceğimiz şeyler... Aha şunda burada bir yerde vardı. Şurada mı vardı? Endüstriyelde mi vardı? Nerede vardı? Obsidianli yerler. Aynen. Bak balista şu an yapabiliyoruz. Balista neymiş? Yakındaki düşmanlar otomatik olarak saldırır diyor. Ve X P'sini bize verecek zannediyorum. Bunlara vermeyelim abi. Buradaki düşmanlar tırt. Tırt düşmanlar bunlar. Biz testisli düşmanlara vuralım. Şurada testisli düşmanlar var. Mesela şuraya bir koyarsan testisli düşmanlar avlayacaktır herhalde yakınlardaki. Şuraya koyabilirim. Avla şimdi. X P bana verecek değil mi? Bakayım. Vur şimdi. X P veriyor değil mi X P? Öldürsün onu, X P veriyorum. Yukarı bakıyorum. İyi mi X P veriyor bir de? Oo, elli dört X P falan veriyor. Çok iyi. Çok iyi. Ben buradan bedava X P kasacağım. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi ya.
Abi bir şey e, daha var. Satsak mı? Arazi daha açarız. Eşyaları göster mahzendeki. Bazendekileri gösteririm o zaman eşyaları. Şimdi bir şey almam gerekiyor. Ne almam gerektiğini sen bana söyle. O sırada ben de şey yapayım. Sana göstereyim. Ee, buradan açmam gerekeni söyle. Sen, ben de mahzene bakayım. Orada görürsün mahzeni. Şöyle hemen. Şuraları bir kıralım da. Bir ada, bir ada daha açarsak hoş olur, güzel olur. Bir ada daha açmamız güzel olur. Baya sağlammış ya. Ben baya hoşuma gitti bu olaylar. Kraliyet küreği yapabiliriz bu arada. Kötü şey falan. Ucuzmuş. Kraliyet küreğini yapmaya başladım. Kraliyet küreği de bizim için önemli bir kürek olacak diye düşünüyorum. Bilmem doğru mu düşünüyorum. Şimdi bakalım e, Droid Kralı için şimdi dev kafatası gerekiyor, doğru. Ok. Bizde ok falan vardı değil mi? Ok falan bende vardı diye hatırlıyorum. Okları satmamız gerektiğini zaten belli. Oklar nereye koymuştuk? Okları satalım arkadaşlar. Oklar çünkü hiçbir işimize yaramıyor. Aha beş tane varmış. Çok da yokmuş ama beş tane varmış. Yine sat abi. Çünkü biz beleşe satıyoruz. Bizim yayımız ok kullanmıyor biliyorsunuz gençler. Ee, var mı bizim şu an gösteriyorum. Şöyle bir şeyimiz var. Burada mesela kaktüs var. Odun var. Ee, odun lazım olur ama. Bunlar var. Şunlar var şimdi burada. Papatya falan var. Papatya. Büyüden bilen yumurta, taş, e, elyaf, ok ve boynuzları satak. Yumurta, taş, elyaf. Taşları mı taşları satacağız mı? Elyaf bu mu? Şu elyaf. Elyaf. E, taş nerede? Kömür bu. Taş lazım değil mi? Taş lazım değilse satarız. E, papatya çiçek yani. Boynuzları da mı satalım? Tamam. Boynuzları satalım. Oku sattık. Yumurtayı sat diyorsun. Yumurta nerede vardı? Biz yumurtaları nereye koymuştuk? Yumurta, yumurta şurada. Şöyle hemen. Bu arada bunları satalım. Boynuzları satalım. Daha da çok çıkıyor boynuz, doğru söylüyorsun. Onu satıyor. Çok iyiymiş lan fiyatı. Yumurta fena değilmiş. Sat abi. Taş toplanır. E, taş toplanır diyorsun. Mantıklı. Taş toplanır. üç K taşımız sonuçta var. Toplanır harbiden. Bir, birden hesap ediyorsam yine iyi para. Güzel. dokuz K'mız oldu. Bir şey soracağım sana Anka. Sattığımız zaman da mı e, daha fazla para geldi mi bana? Yani üç K'yı sattık daha fazla para geliyor değil mi? Biz paramız değerli olunca sattığımız vakit. Öyle anladım az önce ben. Bu çok önemli bir şey. Acayip önemli bir şey.
Böyle olmasın. Tavuk gel. Altın var sende biliyorum. Yok. Yoksa öl. Bekle. Yanlış tarafa çektim. Tamam. Kraliyet kumaşı için yeterli malzeme tabii ki de yok. Tamam. İyi paramız var. Bir yer daha açalım. Hemen solunu açıyorum. Hemen solunu açıyorum. Bam! Burası da yine obsidyen falan içerikli. Ve bir bilmecesi bulmacası var değil mi? Hmm. Bak bunun bulmacası biraz daha küçük. Ama yine o bulmacayı ben bilirim. <laughs> Siz de bilirsiniz. Hepimiz biliriz. Çok lanet olası bir bulmacadır. Sıkıntı biraz. Buradakiler bayağı X P veriyor bu arada. Obsidyenleşmiş taşlar. Bak yine taşlar gelmeye başladı. Bak boynuzlar hemen geldi. Bak evet demişsin bu arada, güzel. Bayağı X P geliyor bunlarda. Aslında maden açsam burada bunlar bayağı bana X P kazandırabilir. Çiftçilikten bir köprü. Maden şeysi. Kazdığım zaman daha fazla X P veren şey. X P bayağı bir kazandırabilir gibi gözüküyor. Yoksa bunlar bayağı X P veriyor çünkü. Baksana abicim. altmış sekiz falan yani. Vay anasını. Bu arada obsidyen değil galiba. Çoğu şey burada. Ama bu obsidyen. Hmm. Şu taşlar obsidyen o zaman. Tamam. Sağlam da X P'si veriyor. elli X P fena değil. Bilmece mi? Vallahi bilmece. Evet. Evet. Ya ben bunları çözmek çok kolay arkadaşlar benim için. Ya ben bu çö-, bulmacaları hep çözüyorum, biliyorsunuz zaten beni. Yanıyor bu. He? Niye? Su dök. Su dök. Allah. Doğru tahmin etmişim lan. Vallahi su dökeceğimi doğru tahmin etmişim. Ben kendimden beklemedim şeyler. Çok iyi. Tamam. Bir tane daha açarız bu arada ada. Sağlam para geliyor. Anahtar yapalım. Önce şunu bir kıralım da. Abi sağlam da X P geliyor. Sen büyüden git demiştin bana. Büyüden gidelim. Fidelerimi satayım. Kanka senin yayının başına baktım da Google arka planındaki kız kim? Simge işte. <laughs> Simge o. <laughs> Ee, sihirden mi gidelim? Sihir mi? Ee, efsunculuk mu? Efsunculuk mu sihir mi? Bu daha iyiymiş lan. Ben beğendim. Efsuncular mı? Dur ya bozmasa. <laughs> Efsunculuk mu açayım? İyiymiş sanki. Ben öyle hissettim. Açıyorum efsunculuğu. Efsunculuk. Efsunculuk, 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 efsunculuk. Sihir mi açayım? Tamam. Sihir açalım.
Uzman seviye parşömen ve iksirleri açar diyor. Tamam, açtık. Bu ne yapmış? Optik diyor. Deniz fenerlerini açar falan. Mabetler inanç açıyormuş bak. Mantıklı. Mabet sonuçta dini bir şey. İbadet yapılan yer gibi bir anlam vardı zannediyorum. Öyle bir şeydi. Şöyle bir gidelim. Obsidyenleri de mi satayım? Obsidyenler de iyi para ediyor diyorsun. Ve abi elyafları da mı satsak? Obsidyenler çok çıkıyor demiştin. Sattık. Parayı yine bulduk. Parayı bulmaya devam ederiz. <laughs> Ediyoruz abi. Ee, abi, abi, abi. Para buluyoruz. Bu ne? Ha, satıcı. Aha, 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 aha. Dev kafatası satıyor. Dev kafatası alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Teşekkür ederim. Ee, Kraken'in gözüne işe yarıyor ve kozmik çelik diyor. Ama çok pahalı. Kozmik çelik almayacağım. Çok pahalı abi. Kozmik çelik acayip pahalı. Almak bizim gücümüzü aşacak şeyler. Çekilin buradan. Çekilin yolumdan. Taşları tekrar buraya koyalım bu arada. Çıkan taşları. Ayrıyeten de e, buraya da şey koyalım. Elyaf lazım olur diyorsunuz. Elyaf kalsın o zaman, ne diyeyim.